Ya? Böyle bir şey ne vakfı abi? <laughs> Otel vakfı olur mu abi? Böyle bir şey olabilir mi abi? Ben <laughs> mesela geçen çok büyük bir e-ticaret sitesinden bir şey alacağım. Başka sitede bulamıyorum. Geldim ta ödemeye kadar geldim. İşimle ilgili bir şey. Şirkete fatura kestirmem lazım ki gider göstereyim. Geliyorum abi, sadece şahsi var. Şirkete fatura kesemiyorum. Canlıya bağlandım. Dedim ki ya dedim ben şirkete fatura kestirmek istiyorum dedim. Biz dedi şirketlere fatura kesmiyoruz.
Bamba çiki çiki jaho vergiler çiki jaho.
Ananı avradını, yine vergi soktun götümüze kardeşim. Diyor ki bana <laughs> biz diyor şirkete vergi şey sen söyle fatura kesmiyoruz. E ben orospu çocuğu muyum? Ben orospu çocuğu muyum ya? Ben kimim abi? Ben yani bir ayda milyonlarca milyarlarca satış yapan bir e-ticaret şirketinin yanında ben kimim de benden bu kadar hardcore bir şekilde onu da alacaksın yoksa şöyle ceza bunu da vereceksin. Ulan biz orospu çocuğu muyuz? Koskoca şirket orada adam bütün Türkiye'ye mal satıyor. Fatura kesmiyorum diyor ya. Nasıl kesmiyorsun abi sen fatura? Sen nasıl fatura kesmiyorsun abi? Senin fatura kesmeme gibi bir özgürlüğün nasıl olabilir abi? Bir dakika abi. Atmayın artık. <laughs> Atmayın. Hayır.
Antalya içi elden versek kral gülen surat, KDVSI içinde, İNŞ yakın zamanda düzelir bu durumlar.
<laughs> Zaten kardeşim zaten öyle. Abi bir şey diyeceğim de bu ülkede taksici mesela vergi veriyor mu sizce? Esnaf veriyor mu? Al bak, al vergi al. Al bak geliyor bak al. Al taksici vergi al. Al bak al. Esnaf al verdi bak. Al. Esnaf kim verir biliyor musun? Bakkal verir. Bakkal verir. Taksi sahibi sabit verir. Yani gerçekten vergi vermesi için şey yapması lazım. Her binen müşteriye fiş kesmesi lazım. Eczacı esnaf saymıyorum. Onlar okumuş <laughs> insanlar. Bakkal verir. Çünkü bakkal mal getiriyor, mal çıkarıyor. Bakkal vermek zorunda her türlü. Kuyumcu verir, kuyumcu verir. Ama mesela böyle el işi yapanlar vermez. Mesela sanayide mesela çok nadir. Sanayide git arabanı tamir ettir. 200 lira abi, hop cebe gider o, kayıt dışı ekonomi ne oldu şimdi? Kim peşleyecek onu? Hadi bakayım. Hadi bakayım. Ne oldu?
Nakit çıktı an cepte Abi çok çok iyi restoranlar bile nakit çıktı an cebinden restoranlarda ne yaparlar? Önüne ne getirirler senin? Bir tane böyle ticket getirirler değil mi? 120 lira. Ne o? O fiş değil o. Adisyon gelir. O fiş değil. O bir adisyondur. Kendi sisteminden basar onu tıkır tıkır tıkır. Nakit verirsen fiş kesmez. Hadi görüşürüz kardeşim. Hadi görüşürüz. Herkes kendine iyi baksın. Kayıt dışı ekonomi amına koyayım götten. Anladın mı? <laughs> Temiz. Biz tabii nakitle çalışamıyoruz. Biz YouTuber'ız. Canlı yayıncıyız işte. Instagramcıyız. Bizim direkt IBAN'a düştüğü için bizde şöyle abi. Adam oturuyor abi. Açıyor abi vergi dairesinden. Ne yapıyor lan bu? Bakayım. 1000 lira gelmiş. Kesmiş kesmemiş. Yaz 400 bin. Abi unuttum, bir tanesini unuttum faturanın, gözümden kaç. Yaz. Dolandırmış bu. Devlet dolandırmış bu. Olur mu bunu? Bunu halledin. <sighs> İhtarnameyi gönderin buna. Efendim yılda karı 400 bin değil. Önemli değil. Onu sen yaz. Onu anlaşırız. Şey yaparız. Yapılandırırız. 8 yılda öder. Bir saniye telefonum çalıyor. Bir saniye. Efendim. Ne inşaat dedin? Tamam. Sil sil. Oğlum. Oğlum salak mısın? Silsene. Tamam. Yapılandırdık diye çıkın o haberi. Tamam hadi. Hadi işim var ya, işim var, işim. İşim var burada, çalışıyorum ben, farkında mısın? Hadi kapı siktir. Hadi bakayım. Açtırdık şeye bak. Devam.
Düşünmüyorsundur evlat. Estağfurullah üstadım. Yok öyle bir niyetimiz. İbret alacak çok şey var. Ha vergiyi duymayanlar ya da umursamayanlar da kusura bakmasın ama onu sikke sikke ödüyorsunuz dostlarım. Madeni paradan bahsediyorum. Lütfen fesat düşünmeyin. Görünüşe göre vergi kimilerinin sevinci, kimilerinin yağlı copu. Peki ya vergi sizin neyiniz oluyor? Ben size verginin resmi olarak açılımını hızlı bir şekilde anlatayım. Vergi kamu hizmetlerine, siyasilerin cebine ve ailesine harcanmak üzere devletin yerel yönetimlerinin yasalara göre doğrudan doğruya, yani direkt tecavüz ya da kimi maddelerin hizmetlerin fiyatları üstüne ekleyerek gizli taciz yoluyla yurttaşlardan topladığı paradır. Ha vergi sadece Türkiye'ye özgü bir şey değil dostlarım. Bu konuda yanılmayalım lütfen. Vergi insanoğlu hayatına başladığı andan itibaren var olan lanet bir şey. Ama Türkiye vergiye özgü bir ülke ve bunun dışında Türkiye gibi muamma ülkelere özgü bir şey istiyorsanız işte size verginin vergisi. Bu kavramın bir Türk bilim adamı tarafından ortaya atıldığını biliyor muydunuz vergi mağduru millet? Büyük oyun artık bozuldu. Şimdi çok çok önemli bir bilgi. İşi bu ana kadar trole vuruyorsanız gençler sizlere kötü bir haberim var. Eğer gecesinde 1,5 porsiyon kokoreç gömmüş, üstüne bol tereyağlı kaymaklı künefe gömmüş, Mideyi çöp bidonuna çevirmiş ve bütün bu nimetlerden kurtulmak için tuvaletin yolunu tutmuşsanız ve hacetinizi bitirdikten sonra işlemi bitirmek için çeşmeyi açmışsanız sizlere çok kötü bir haberim var. Hayır hayır, ishal olmadınız. Daha kötü bir haber. Hayır dostlarım, kanalizasyon boruları tıkanmadı.
Ne oluyor? Ne oluyor?
İSKİ'yle de bir problem yaşamayacaksınız. Rahat olun diyorum. Kötü olan haber şu. Bütün bunları düşünürken açtığınız musluktan boşa akan su için devlete tamı tamına 5 ayrı vergi ödüyorsunuz. Yani o giderden 5 ayrı vergi akıyor. Bunu engellemeyi mi düşünüyorsunuz? Saçmalamayın lan. Prostat hastası olmaktan kötü olamaz vergi ödemek. Bu yüzden aklınızdaki o acınası ve iğrenç fikri unutun. Değmez oğlum, değmez. Siz bir Avrupalı veya Amerikalı değilsiniz. Bunu unutmayın. Sadece çok affedersiniz ama sıçarken vergi ödemiyorsunuz. Hayatınızın her alanında vergi ödüyorsunuz.
Ödüyoruz. Sıçarken vergi ödüyoruz. Sıçarken vergi ödüyoruz. Sıçarken vergi ödüyoruz. Atık neydi onun adı? Lan adı var. Ha, atık su. Atık su bedeli var. Ödüyoruz abi. Sıçarken de vergi ödüyoruz. Onun da vergisi var. Atık su vergimiz mevcut. Ödüyoruz. Sıçarken bile bana diyor ki mesela bugün. Abi diyor polisler hakkında ne konuşuyorsun diyor. Ya diyorum ki abi polisin maaşını ben ödüyorum. Doktorun maaşını ben ödüyorum. Öğretmenin maaşını ben ödüyorum. Sen mi ödüyorsun şişko bütün gün bilgisayar? Ya ben ödüyorum. Ben ödüyorum abi. Tuvalete sıçıyorum ödüyorum. Allah Allah. Sen ödüyorsun. Baban ödüyor, anan ödüyor. Hepimiz ödüyoruz abi. Öğretmen, doktor, kamu çalışanları hepsini biz ödüyoruz abi. Bu böyle yani. Benim annem hemşire, babam doktor. Onlarınkini de siz ödediniz. Teşekkür ederiz. O sebepten halkın telkinine her zaman maruz kalacak abi bu meslekler. Ne var bunda ya? Ödüyoruz amına koyayım, ödüyoruz. Ödüyoruz abi, hep beraber ödüyoruz. Gidiyorsun tuvalete sıçıyorsun, ödüyorsun. 5 yaşındaki, 3 yaşındaki çocuğunun kıçına bez alıyorsun. O bezi aldığında ödüyorsun abi. Çocuğun sıçsın işesin diye bez alıyorsun, ödüyorsun. Ödüyorsun abi. Bezin içinde KDV. Bu bir tane vergi, <laughs> vergi, vergi. Anamı karıştırma. Anan ödüyor. <laughs> Anan ödüyor. ÖTV'si var abi. Özel tüketim abi. Çocuk bezinde özel tüketim vergisi var. ÖTV'nin KDV'si var. Ha. Ha. Var abi. Var. Yani insanlar o kadar mal ki yani Amerika'ya dönmemiz lazım insanların akıllanması. Amerika'da çoğu eyalette şey var. Bunu alıyorsun abi bunu. Diyor ki 3,5 dolar. Kasaya gidiyorsun diyor ki 5 dolar. Lan ne oldu amına koyayım diyorsun. Diyor ki 5 dolar amına koyayım. Vergisi üstüne geldi. Orada şunu anlıyorsun. Ananı sikeyim. 1,5 dolar bir yerlere gitti. Şimdi bunu bak Neandertal olsan anlıyorsun bunu, anladın mı? Bak şöyle olsan 3,5, 5. 1,5 nerede? Şimdi bunu Neandertal olsan anlıyorsun. Ama bizde direkt 5 yazdığı için, bir dakika fişleri hazırlıyorum, bir durun amına koyayım. Bizde direkt 5 yazdığı için alıyor adam, ay 5 liraya aldım ya. Anladın mı ya? Adam diyor ki ne alakası var diyor. Polisin maaşını diyor biz mi ödüyoruz diyor. Yok, gökten yağıyor kanka. Kanka gökten yağıyor böyle. Rabbim açıyoruz kollarımızı böyle. Ayda bir çıkıyoruz böyle. Diyoruz ki ya Rabbim sen öğretmenin, polisin, doktorun, hemşirenin, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çalışan herkesin, yerleri silen dayısından, efendisime söyleyeyim, koltukları dolduran sayın meclis üyelerimizin maaşını gönder bize ya Rabbim diyoruz. Geliyor abi gökten. Gökten böyle geliyor abi. Böyle geliyor. Biz de onu kamu çalışanlarına devlette dağıtıyor.
Günümüz vergi sistemi biraz boka sarmış olabilir. Bunun için bize bir sebep göster diyen siz değerli dostlarıma 100 bin liralık bir aracın fiyatının vergilerle yaklaşık 400 bin lira olduğunu söylemem yeterli midir?
Evet abi.
Ha kendinize bir yat alacaksınız, o zaman şanslısınız. Çünkü onda ÖTV denen illet yok.
Onda yok. Evet. Evet.
Ne? Klişe örneklerden bıktınız mı? Başka bir örnek mi istiyorsunuz? O zaman bu harika videoyu izlerken
Yatınıza bu arada bakın ekstra kaypaksanız, bakın ekstra kaypaksanız daha güzel bir şey var. Bakın bunu başkası öğretmez size. Yatınıza şey yapabilirsiniz. Bu ne lan? Sana ne anlatacağım? Ekstra kaypaksanız Türk bandrollü mü deniyor? Türk bayraklı yapmıyorsun abi yatı. Amerikan bayrağını takıyorsun yata. Anladın? Allah! Hiçbir vergi yok ama sür amına koyayım. <laughs> Bu ülkede Türk bayraklı yatı bir tek Cem Yılmaz falan kullanıyor galiba. <laughs> Yatırım tavsiyesi değildir. Bir tek Cem Yılmaz kullanıyor. Zaten ülkenin başına ne geliyorsa Cem Yılmaz, Athena Gökhan, Haluk Levent. Şimdi yeni yeni ben ekleniyorum. Purple Bixi ekleniyor. Değil mi? Abi babam mali müşavir, Kızılay'daki bir otelin bir aylık gelir kaydını ben girmiştim. Tek tip oda var otelde. Bazı müşteriler girmiş 50 TL vermiş, bazıları 200 TL ve bunlar farklı banka hesaplarında yaşıyor. Babama sordum. Nakit ödemede falan. Hop kalmış orada.
kullandığınız internet faturasında alakasız bir şekilde bulunan deprem vergisinden bahsetmek istiyorum.
<clears throat> Efe Aydal var bir de, evet.
Peki işsizlik maaşından damga vergisi alındığını biliyor muydunuz? Ya da teknolojik bir ürün aldığımız zaman vergilerle bir tane de devlete aldığınızı biliyor muydunuz?
Hayır.
Amerika'nın ürettiği telefonu Türkiye'den alırken Kültür Bakanlığı payı, TRT bandrol ücreti gibi mantıksız vergiler ödediğinizi biliyor muydunuz? Peki ya son olarak yaşam mücadelesi için gerekli olan ekmek, su, ilaç gibi ürünlere de vergi ödediğinizi biliyor muydunuz? Uyanın.
Hemen araya girmek zorundayım arkadaşlar. Amerika'da da bir tane vergi, Amerika diyorum, Almanya'da bir tane vergiden bahsetmek istiyorum. Adını şu an unuttum verginin ama Radyo vergisi abi. Evet. Adamlar geliyor evine, diyor ki burada televizyon var. İzlemiyorum diyorsun. Televizyon var. Yazıyor. Burada bilgisayar var. Bilgisayardan radyo dinleyebilirsin. GEZ, GEZ. Evet evet. Chat'te Almanlar yine. Burada bilgisayar var. Buradan radyo dinleyebilirsin. Dinlemiyorum. Ama dinleyebilirsin. Dinlemiyorum. Dinleyebilirsin. Yazıyorum. Yazıyorum abi. Acı koyayım mı? Gidiyor şuraya. Burada bu ne? Telefondan radyo dinleyebilirsin. Dinlemiyorum. Ama dinleyebilirsin. Toplam 5 tane alet edevat 18 euro. Bunu her ay yatıracaksınız. Yoksa ananızı sikeriz. <laughs> Görüşmek üzere. En azından denetimli bak. Geliyor evine. Diyor ki hani olabilir. Olabilir. Bizde otomatiğe bağlanmış. TRT katkı payı. Tak tak. <laughs> Otomatik bizde. Abi Ankara'ya Sovyet donate atsak üzülür mü acaba? <laughs> Atmayın, atmayın. Hayır, hayır.
Oğlum artık öğrenme vakti geldi. Ne? Hala mevcut vergi sisteminin saçmalıktan ibaret olduğuna ikna olmadın mı adamım? Lanet olsun birader. Seni bu konuda muhalif yapan nedir? Neyse. O zaman sizlere S partisinden arakladığım Türkiye'nin ilk mantık gerektirmeyen yarışmasıyla durumu özetleyeyim. Yusuf Kayaalp'in sunuculuğunu üstlendiği ve zeka gerektirmeyen Kim Vergisini Bilmek İster başlıyor. Konuğumuz Osmanlı ajanı olan Hıdır Bey. Hıdır Bey, Türk olduğunuzu kanıtlamak için yarışmaya hoş geldiniz. İlk sorumuzla başlayalım. Hangi önemli ihtiyacımızın KDV oranı daha yüksektir? A.
Bebek bezi.
Lüks çanta, B. Smokin, C. Tekne, D. Bebek bezi. A. Lüks çanta, son kararım.
Bebek bezi.
Dostum mantık arama dedim sana. İlk soruda elendin. Verebileceğin en mantıksız cevabı ver. Yani doğru cevap tabii ki de bebek bezi.
Heh.
Biz size yine de bir şans daha vermek istiyoruz.
Buyurun.
Kayaalp izleyicilerin hatırına. Aşağıdakilerden hangisi özel tüketim vergisine tabidir? A. Pırlanta, B. Mutfak tüpü, C.
Mutfak tüpü.
Yat, D. Elmas. Verebileceğim en mantıksız cevap B.
Mutfak tüpü.
Mutfak tüpü. Harikasınız efendim. İlk doğru cevabı verdiniz. Tamamdır ya, çözdüm olayı. Mal olmak gerekiyormuş. Şükürler olsun ki pek fazla zorlanmayacağım. Hangi taşıt için alınan yakıtın içerisinde özel tüketim vergisi bulunmaz? A. Kamyon, B.
Gemi.
Traktör, C. Otobüs, D. Gemi. Bir mal olsaydım ki bu konuda çeşitli <laughs> söylentiler var. Ama bu soruya kesinlikle D derdim. O zaman mal olmaya devam edin efendim çünkü doğru cevap. Evet dostlarım, günümüz vergi sistemi aynen bu konsepte birebir işliyor. Yani sorular zordu ama cevaplar mantıksızdı. Bilmediğimiz vergi var ama ödemediğimiz vergi yok.
Oh.
Türkiye gibi 3. dünya ülkelerinin ekonomik olarak başı sürekli batılı devletler tarafından dertte olduğu için ülkeye ayakta tutan yegane güç milli duygular değil, vergidir. Yani kısacası demek istediğim bugün Türkiye'nin ekonomisinin ayakta kalmasının en büyük sebebi vergidir dostum. Bu konuda mutabık kaldıysak sizlere bu harika videoya like atma şerefini verebilirim. Neyse, hatta Türkiye vergiler sayesinde üretenlerden daha çok kazanan bir ülke. Bu da başka bir ticaret kafası. Yani vergi sistemi Türkiye'de öyle bir işlemiş ki karşı tarafın hakiki Türk olduğunu öğrenmek istiyorsanız vergileri saymasını isteyiniz.
İnanın bu durum İstiklal Marşı'nı okumaktan daha zor bir şey. Hatta bunu yapmaya çalışırsanız yan etkisi olarak beyninizde bir verkmör oluşabilir.
Neden Glaz ya?
Ben yine de sizlere Yusuf Kayaalp olarak Türkiye'deki vergileri sayacağım. Lütfen 18 yaşından büyük yani hayatın sillesini yemeye başlayan bireyler videoyu direkt atlasın. Sağlığınız için size sesleniyorum. Yok, duymak istemiyor musunuz? O zaman hazırsanız başlayalım. Yıllık gelir vergisi, zira kazanç gelir vergisi, gelir vergisi, gelir götürü ticari vergisi, kurumlar vergisi, gelir geçici vergisi, kurum geçici vergisi, varlık vergisi, fon payı, spor ve sağlık hizmetleri vergisi, akaryakıt tüketim vergisi, mülge maden fonu, pişmanlık zammı, e-katkı payı, özel işlem vergisi, faiz vergisi, vergi yargı araçları, kanuni faiz, emlak vergisi, ek gelir vergisi, net aktif vergisi, gümrük vergisi, kurum petrol geçici vergi, katma değer vergisi, petrol ve doğalgaz ürünlerine ilişkin özel tüketim vergisi, şans oyunları vergisi, götür ekonomik denge vergisi, elektrik ve hava gazı tüketim vergisi, veraset ve intikal vergisi, ek taşıt alım vergisi, motorlu taşıtlar vergisi, motorlu taşıtlar ek vergisi, taşıt alım vergisi, özel iletişim vergisi, dış seyahat harcamaları vergisi, mera fonu, istihsal vergisi. Beyniniz error verdi biliyorum ama bu saydığım 38 verginin dışında resmi olarak tamı tamına 335 tane daha vergi var. Sizlere burada kıçımı yırtarak açıklama yapmayıp videoda sadece vergileri saysaydım, benim konuşma tarzımla size bu videoyu 15 dakika, Ceza'nın konuşma tarzıyla 12 dakika ve Ben Fero'nun tarzıyla bir asırda anlatırdım. Fakat vergi deyince aklınıza mevcut hükümet gelmesin gençler. Tamam, birçok vergide onların parmağı var ama bunlardan en önemlisi olan KDV ta 1980'lerde Türkiye'ye geldi. Eğer hazırsanız bu sefer de sizlere Türkiye'nin vergi tarihini anlatayım. Kısacık bir şekilde. Bir şeyler anlatmak bizim işimiz. Vergi Osmanlı döneminde de var olan lanet bir şeydi. Osmanlı Devleti'nde vergi devletin finansal ihtiyaçlarını gidermek için padişah tarafından konulan yükümlülükleri ifade ederdi. Osmanlı ekonomisinin dayanağı tarım olduğundan üzerinden vergi alınan kaynak da ağırlıklı olarak tarımdı. Tarıma dayalı olan bu vergilerden bazıları ispenç vergisi, resmi çift, resmi nim ve resmi dönümdür. Bu ne lan? Bu vergiler Tanzimat döneminden sonra birçok yeniliklerle değişti. Türkiye Cumhuriyeti kurulduğu zaman da işler 2. Dünya Savaşı'nda biraz boka sarmıştı. Ülke hatta dünya büyük bir buhranın içine düşmüştü. Bu yıllarda ise ihtiyaç daha da artmış ve bunun üzerine savaş döneminde aşırı kar eden tüccarlara vergilendirmek için varlık vergisi, tarımsal kazançları vergilendirmek için de toprak mahsulleri vergisiyle aynı muamele vergisi getirilmiştir. 2. Dünya Savaşı'ndan sonra oluşan bu karmaşık vergi yapısını düzene sokmak amacıyla 1949 yılında Gelir Vergisi Kanunu kabul edilmiştir.
Muamele. Muamele.
1984 yılına girdiğimizde ise Türkiye KDV ile tanışmış ve büyük kabus bundan sonra başlamıştı. Bu kabusun üzerinde de çilek sosu olarak 2002 yılında özel tüketim vergisi konmuştu. Günümüzde KDV ve ÖTV gelirleri bütün vergilerin yarısından fazladır. Yani Türkiye'nin bugün ayakta kalmasının en büyük sebebi KDV ve ÖTV'dir. 2019 yılında Türkiye
Oğlum ne vazelini lan? Gönül rahatlığıyla sikişemiyorsun lan. Gönül rahatlığıyla sikişemiyorsun.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Bak.
Bakalım mı? Prezervatif üzerindeki vergileri merak ediyorum abi. Prezervatif üzerinde ne tür vergiler var? Mesela kondom alalım abi. Abi şu an boktan 32'lik bir kondom buldum. Marka vermeyeceğim. Boktan. Baya ilk kez görüyorum adını sanını falan. Ucuz diye şey yapmışlar. Koymuşlar. 82 lira 50 kuruş. Le kondom. <laughs> Gönül rahatlığıyla sikişemezsiniz. Börek hoş geldin canım. İsviçre'de kafa rahat. Oh mis. Amcıklar sizi.
Türkiye'de 700 milyar TL vergi toplanmıştır. Fakat bugünkü vergi sistemi pek adil bir sistem değil. Neden mi? Hemen anlatayım. Yine kısa bir şekilde. Bugün büyük bir şirketin CEO'su ile asgari ücretle çalışan bir birey aldığı teknolojik ürün ya da gıda, aklınıza bilimum ne tür eşya gelirse gelsin ortalama olarak aynı vergi öderler. Hatta CEO yat alırken ÖTV ödemez. Vermiştim örneğini. İşte buna biz adaletsizlik diyoruz. Siz ne dersiniz bilemem.
G.O.
Yani bugünkü vergi sistemi orta direk ve alt kesimi oldukça zorlamaktadır.
Olur gibi.
Vergilerin bu yüksekliğinin en büyük sebebi de tabii ki defalarca kez vurguladığımız üretmek değil de tüketmektir. Tüketicilik kendi başına bırakılırsa vergiye yol açar ve vergi de zamma. Bu arada tarihi oyun sever misiniz sayın dostlarım? Evet mi? O zaman sizlere harika bir meslektaşım olan Max Marine'den bahsetmek istiyorum.
Ne oluyor, reklam yapma amcık. Buraya reklam izlemeye mi geldik lan? Hayırdır lan? Bir de para mı kazandıracağız lan size? Oturduğunuz yerden para mı kazandıracağız? Oturduğunuz yerden iki oyun oynuyorsunuz, iki video yapıyorsunuz diye bir de para mı kazandıracağız lan? Amcaya bak, reklam izlettiriyor bize. Para kazanmayacaksınız lan. Kimse para kazanmayacak lan. Bir şey de doğru git. Efendim Poor Boy hoş geldin. Gazoz içiyorum. Özel tüketim vergisi. Artık özel bir şeyler yaşama. Artık onu içmekte kalmayacağım. Madem özel bir tüketim var orada. Onu içtikten sonra bir de